Herkese selamlar. Hoş geldiniz. Bugün konumuz olan mutasyon ile modifikasyonun arasındaki farkları belirleyeceğiz. Tabii bunları yapmak için ilk olarak mutasyon nedir, modifikasyon nedir bilmemiz gerekiyor. Hocamız ayrıntılı bir şekilde öğretmiştir ama yine de hızlı bir şekilde özet geçmek istiyorum. Mutasyon nedir? Mutasyon, kromozom, DNA veya gen gibi yapılarda meydana gelen bozukluklardır. Mutasyon hem vücut hem de üreme hücrelerinde gerçekleşebilir. Vücut hücresinde gerçekleşen mutasyon nesilden nesile aktarılamaz, kalıtsal değildir ve o sadece canlıyı etkiler. Üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyon ise nesilden nesile aktarılır, kalıtsaldır. Mutasyonun nedenlerine bakacak olursak eğer bunlar sigara, kimyasal maddeler, X ışınları, aşırı sıcaklık, fazla ateşlenme gibi sorunlardır. DNA ve genetik kod konusunu zaten biliyorsunuz. Mutasyon DNA ile de ilişkilendirilebilir. Örnek olarak DNA eşlerken oluşan bazı sorunlar, kromozom sayımızın gerektiğinden daha fazla veya daha az olması. Mutasyon örnekleri ise kanser, altı parmaklılık, eksik organlı doğma, gelişim bozuklukları, albinoluk, hemofili hastalığı. Hemofili hastalığı nedir derseniz, hemofili hastalığı pıhtılaşma faktörlerinin doğuştan eksikliğinden oluşur. Yani kısaca kanın durmaması veya kanın geç durması bu hastalık yüzündendir. Orak hücreli anemi, dört boynuzlu keçi, çift başlı yılan, Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması örnekler arasındadır. Kısaca mutasyonun özetini yapmak gerekirse, genel olarak mutasyon sonradan oluşur ve kalıcıdır. Modifikasyona geçmemiz gerekirse, modifikasyon kesinlikle kalıtsal değildir. En bilindik örnekten başlamak gerekirse, kas yapmış olan bir adam. Sıcak olan bir yere gidince cildimizin bronzlaşması. Bunlar en basit örneklerdir. Arı larvaları çiçek tozuyla beslendiğinde işçi arı, arı sütüyle beslendiğinde ise kraliçe arı olması. Farklı çevre şartlarında yaşayan tek yumurta ikizlerin farklı kilo ya da boyda olması. Himalaya tavşanlarının belirli bir bölgesindeki beyaz kıllar kesilip üzerine buz konulduğunda bölgede siyah kıllar çıkması. Çuha çiçeğinin 15-25 derece sıcaklıkta kırmızı, 25-35 derece sıcaklıkta beyaz renkli olması. Kara hindiba bitkisinin dağda yetişenlerinin kısa boylu, ovada yetişenlerinin uzun boylu olması. Aydınlık ortamda yetişen çimlendirilen tohumlar yeşil renkli, karanlık ortamda çimlenenler ise sarımsı renkli oluşur. Kısaca dışarıdan gelen faktörlerden dolayı modifikasyon oluşur. Mutasyon ile modifikasyonun arasındaki farka gelecek olursak eğer, mutasyon genlerin yapısında meydana gelen değişimdir. Modifikasyon ise genlerin işleyişinde meydana gelen değişimdir. Mutasyona neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline tekrar geri dönemez.
Modifikasyona neden olan etken ortadan kalkınca ise canlı eski haline geri döner. Üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyon kalıtsaldır. Modifikasyonların hiçbiri kalıtsal değildir. Mutasyon, kimyasal maddeler, yüksek sıcaklıklar gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkar. Yararlı veya zararlı olabilirler. Modifikasyon, sıcaklık, ısı, nem ve ışık gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkar. Mutasyon ile modifikasyon arasındaki farkları belirlediğimize göre videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz.